Şöyle hemen, tamam. Hemen şöyle girelim. Merhaba kardeşim benim. Bu arada yayınımız 16 kişi olmuş. Şey yaptım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir de birazcık yorumları okuyacağım. Ali Sezaroğlu like atmış. Çok teşekkür ediyorum. Evet, şuradan yiyeceklerimizi alalım. Diyor ki yayınları bundan sonra nereden açacaksın? Her hafta 30 dakikalık YouTube'da açacağım. Yani öyle olacak. Şöyle şuradan, tamam. Golem burada var mı? Yok, tamam. Kuleyi de aldık. Şimdi bu arada yayınlarımıza gelin. Bayağı 38 abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Bayağı eğleniyoruz orada. Among Us oynuyoruz. İşte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni hesap açmıştım. Orada katılıyoruz. Brawl Stars falan oynuyoruz işte. Bayağı eğleniyoruz. Sizler de gelin yayınlarımıza. Hatta geçenlerde Among Us oynadık birkaç kere yayınlarımızda. Tamam, şuradaki yemekleri de alalım. Bayağı açız yani. Şimdi buraya da şehir kuracağız. Beyler bayanlar. Şu yolları falan düzelteceğim sonra.